Pass Royale'i bitirmem üç gün sürmedi arkadaşlar. Sandıkları da açmadım. Toplu şekilde açayım diye. Böyle sıradan açayım ya. üç gün sürmüyor, çabuk bitiyor ya bu. Bunu aslında biraz daha şey yapsalar daha iyi olur. Ulan dört yıldızlı, yıldızlı sandık veriyorsun. Altın veriyorsun ya. dört yıldızlı sandıktan altın mı çıkar? Neyse, sakin olalım. Bu ne verecek? Bu da bu da hiçbir şey vermedi. Buna bakalım. Bu da bir şey vermedi. Bu Pass Royale de ne saçma bir şey ya. Hepsi boş. Ha, bu da iki yıldız verdi. Eh, yüz tane çete. Ya şöyle güzel bir şey vermiyor ya. Saçma sapan şeyler veriyor aga. Vallahi diyorum yani şöyle. Bak yine altın. Habire altın, habire altın. Altın, altın, altın. Bu da boş. Bu da iki yıldız. Kraliyet devi. Hiç sevmem. Bu da filama. Bu da altın veriyor zaten. Lan bir tane güzel bir şey ver ya. Lan bu da altın ya. Lan hepsi altın, hep altın. Bu ne oğlum ya? Hep altın, hep altın ya. Lan sen bir şey ver bari. Lan bu da altın. Oğlum başka altından başka bir şey yok mu lan bu sandıklarda? Allah belanı versin Supercell senin. Allah belanı versin Supercell. Hadi lan sen bir şey ver. Bu ne ya oğlum? Allah Allah. Şuna bir bakalım. Lan açsana şu sandığı. Ha, üç yıldız atıyor. İfade verdi. İyi, gene ifade iyidir. İfade verdi. İyidir yine. yüz tane barbar. Bu da on tane taş. Yine altın. Habire altın, habire altın. elli sekiz tane iksir golemi vermiş. Kabul et desek boş.
yirmi beş tane silahşör. Abi şöyle değerli bir şey vermiyor ya. Bari bir parça marça bir şeyler ver oğlum ya. Al yine ifade. Yine ifade verdi. Minyon. üç yıldız. Ha, bir tane joker parçası verdi. Bir joker parçası vermiş. Bunu iptal et. Bunu sonra kullanırım ben. Çanta dolu. Kraliyet aşçısı. İyi. Kraliyet aşçısı güzel. Fena değil yani. Bu ne? Ricky Martin mi? Şunun tipine bak Allah aşkına. Ben, bu ne biçim bir şey ya? <coughs> on altı tane golem. yüz tane iskeletor. <coughs> Ha, son kart efsanevi veriyor. Hadi lan. Hadi mega şövalye ver hadi. Hadi. Bu, bu ne oğlum? Bu ne ya? Çok boş, çok boş, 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 bomboş. Lan bir tane hadi dört yıldız. Aha aga geliyor vallahi. Allah belanı versin senin. Parça verdi. Gene iyi ya, altın vermesinden iyidir. Altın verse daha kötüydü. Boş. Altın. Çöp. Bu da boş. Dursun. üç yıldız. İyi. Şu sandığı alak. Parçayı almışım zaten. Silahşör. Taş.
Deprem. Hiç sevmem bu deprem kartını da. Vasıfsız bir işe de yaradığı yok. İksir golemi verdi yine. Şundan parça vermiş. Sarmaşık. Sarmaşık verdi. Öfke. Üç tane efsanevi kart. Kraliyet devi. Çok da sevmem yani. Kraliyet devini. Ama kraliyet devi diyorum ya. Kraliyet hayalet. Kraliyet devi nereden çıktı ya? Kraliyet hayalet. Hadi lan yapıştır gelsin. Abi ne kadar çok bu kartı veriyorsun ya. Şöyle kitap falan versene ya. Dev. Bu kalsın. İki tane bunu vermiş. Ha, PASS ROYALE işte al çöp. Hepsi çöp. Bir tane de parçamız var. Hepsi çöp aga ya. Hiç şöyle güzel bir şey vermedi. Ne bekliyorsun ki? Supercell kadar cimri bir yapımcı mı var ya? Adamın yaptığı bütün oyunlarda cimrilik akıyor. Al bitti PASS ROYALE.